İDEX fuarındayız. Çok hareketli büyük bir fuar alanı gerçekten. Dünyadaki sayılı savunma fuarlarından biri. Altyapı gerçekten çok güzel. Biz de TÜBİTAK SAGE olarak standlı katılımımız yok. Ama bir imza törenimiz vardı. HALCON firmasıyla bir eğitim sözleşmesi imzaladık. Esasında görüştüğümüz çok fazla sayıda konu var. Ama bir başlangıç noktası oldu bizim açımızdan. Güzel bir başlangıç noktası. İnşallah 2023 yılı içinde çok daha farklı ve daha büyük hacimli sözleşmeler imzalayacağız gibi gözüküyor. Burada büyük bir potansiyel var. Tabii çatı kuruluşu Tevazun altında işte Edge, HALCON gibi firmalarla görüşmelerimiz devam ediyor. Açıkçası büyük bir pazar var. Teknoloji üretimin transferi, bazı teknolojilerin transferi gibi tabii beklentileri var haklı olarak. Ama TÜBİTAK SAGE olarak zaten bizim alışık olduğumuz bir model. Biz de kendi açımızdan önemli açılımlar yapabileceğimizi düşündüğümüz bir pazar. Sonuçlarının çok olumlu olarak döneceğini ben düşünüyorum. Çok sayıda Türk firmamız burada. Gerçekten Türkiye'de burada en güçlü katılım sağlayan ülkelerin başında geliyor. Hem IDEX hem Navdex tarafında. Ülkemiz için hayırlı olsun inşallah. Sözleşmemizi burada bazı altyapı kurulumları var Halcon'un, özellikle enerjik malzemeler üzerine. Kurulan tesisin hazır olduğunda işletme ekibinin de hazır olması yönünde bir planı var Halcon'un. Biz de TÜBİTAK SAGE altyapılarında kendilerine çok özel bazı eğitimler sunuyor olacağız. Genel kapsam bu şekilde ama tabii fazlara bölünecek ve gelecekte daha farklı bölümleri olacak bir sözleşme diyebiliriz.